Öncelikle klişe gibi gözüküyor ama bence bugün için hiç klişe değil. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Ee, benim gördüğüm veya saydığım ikinci, üçüncü veya dördüncü net pozisyonumuz gol oldu. Ee, bence bir sıfıra kadar oyunu zaten çoktan bir sıfır iki sıfır yapmamız gereken bir mücadeleydi. Ee, ilk kırk beş dakikanın bana göre tamamını mükemmel oynadık. Bugün farklı bir baskı planıyla sahadaydık. Uzun zamandır benim de çok kullanmadığım bir kişi eksik. dört bir dört bir baskıyla sahada yer aldık. Hem oyuncu modelimize göre hem de arkada bir tane genç oyuncumuzun olması sebebiyle biraz daha temkinli davranmayı tercih ettik. Bana göre planımız kusursuz işledi. İlk yarı rakibimize bir tane bile pozisyon vermeden çok önemli net gol pozisyonlarına girerek saha içinde çok iyi konumlanıp rakibin bütün pres aksiyonlarını işte kanat atlamalı gelmeye çalıştılar. Merkezden e, birebir gelmeye çalıştılar. E, tamamını oyuncu kalecimizi de oyuna dahil ederek e, kırmayı başardık ve ikinci bölgeye, üçüncü bölgeye rahat girişler yaptık. E, bir penaltı pozisyonu. Orada anları iyi oynamamız gereken bir bölümdü. E, hücum etmek yerine topa sahip olmaya döndürebilseydik e, penaltıdan önceki pozisyonu. E, futbol böyle bir şey. Anları iyi oynamak lazım. E, geçiş yapmamız gereken yerden e, iki tane orta saha oyuncumuz, orada Muçi'yi paylaşması gereken iki tane orta saha oyuncumuz geriye yorgun döndüğü için yerleşimde sırtımıza topu yedik ve zamanlama hatasıyla bir penaltı yaptırdık. Yani hiç hak etmediğimiz bir gol yedik açıkçası. E, ikinci yarı sanki Trabzonspor çok etkiliymiş gibi gözüktü ama bence biz çok etkili başladık. Muleka'nın karşı karşıya pozisyonu gol olmuş olsa oyun bize dönecekti. Ama onun dışında ondan sonraki ilk pozisyon işte e, ilk yarı çok iyi kapattırdığımız, tabii özellikle savunma bloğu bizim kulübemizin önünde olduğu için de e, bu belki çok daha net işledi. E, bek kanat aksiyonlarını çok iyi durdurduk. Ama ikinci yarı bizden uzakta rakibin özellikle sol tarafını e, ilk, ikinci ve üçüncü golde durdurmayı başaramadık. E, tabii üçüncü gol çok e, yenmesi doğru karşılanmayacak bir gol. E, ama e, ondan sonraki reaksiyon tabii bir üç bir olunca e, oyuncu değişikliğine kadar o arada bir beş altı dakika e, presi de bire bire döndürene kadar bir bocaladığımızı söyleyebilirim. Oyun kopacak gibi oldu ama ondan sonra oyuna giren oyuncuların e, kaliteyi arttırması, istek arzuyu arttırması, birebir prese dönüşümüz ikinci yarının son yirmi beş otuz dakikasını tekrardan domine etmemizi sağladı. Çok net gol pozisyonlarına girdik. İki tane direkten dönen, bir tane içeriye giren ama e, ben tabii izleyemedim pozisyonu. Out olduğu söylenen e, çok net pozisyonlar, ceza sahası etrafından şut tercihleri.
E, o yüzden takımımla gurur duyuyorum. otuz kere ceza sahasına girmişiz biz bu takımın bugün. E, işte istatistiklerde beş tane net gol pozisyonu yazıyor. Bana göre çok daha fazla. Bunu yapabilmek e, her takımın e, harcı değil bu Trabzon deplasmanında. O yüzden e, oyuncularıma tekrardan teşekkür ediyorum. Trabzonspor'a da bundan sonraki maçlarında Fatih Hoca'ya da başarılar diliyorum.